Selamünaleyküm sevgili dostlar. Dev dev Kolmogori kazlarımızın birkaç tane yavrusunu bugün ilk defa ilk defa ebeveynleriyle tanıştırdık. Videoya başlamaya biraz geç kaldım. Yani Kolmogori sürüsü yavruları inanılmaz heyecanla karşıladılar. Sanki uzun zamandır bekliyorlardı. Şu anda da yavruları çok büyük bir heyecanla sürü içerisinde gezdirmeye başladılar. Sevgili dostlar, herhalde aile olmak, sürü olmak böyle bir şey. Bu arada dev dev Kolmogori kaz damızlık ihtiyacı olan, damızlık isteyen arkadaşlar özelden yazabilirler. Görmüş olduğunuz dev Kolmogori kazlarını sürü halinde de yeni sahibine teslim edebilirim. Bu görmüş olduğunuz kazların tamamı sahiplendirilecek dostlar. Dev Kolmogori kaz üretmek isteyen, kalitelisini, iyisini beslemek isteyen dostlar bize özelden yazarak ulaşabilirler. Özelden yazarak ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz dev Kolmogori kazlar sürü halinde sahiplendirilecek.